Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Önce
Afoş, bugün ne yapıyoruz? Bugün oyuncak arkadaşlarımızla arabaları Lego kalelerinden geçilerek yarıştıracağız. Kırmızı tavşan kardeşimiz günün sonunda Afoş'la birlikte ne yapacak arkadaşlar? Finali yapacak. Şimdi bugünkü yarışmacı arkadaşlarımızı sizinle tanıştıralım arkadaşlar.
yine
Dur Afo. Şu an hemen değil Afoş. Bakalım burada kim varmış? Merhabalar arkadaşlar. Ben Pembe Tavşan Yastık. Nasılsınız? Bugün Afoş'la yarışa var mısınız? Hazır mısınız? Evet.
taşıyorum çayım.
Şimdi burada Afoş'un sevmiş olduğu atlar var. Bunların her birinin ayrı ayrı arabaları olacak arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Bugün yarışa hazır mısınız? Biz hazırız.
Ben bir geçiyorum.
Evet, şimdi küçük diğer atımız var. Afoş, bunu sen tanıştır arkadaşlarla. Ama bu senin en sevdiğin at. Tanıştır bakayım unicorn'u.
Açık.
Tanıştır hadi. Merhaba arkadaşlar.
Bakıyor kendimize hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, şimdi bir tane daha tanıştırayım. Merhaba arkadaşlar, ben at kardeş. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün sizlere araba yarıştıracağız.
Bu bizim.
Bakalım beğenecek misiniz? Evet arkadaşlar, diğer at kardeşimiz sarı civciv at kardeşimiz. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere araba yarışı göstereceğiz. Bakalım bu yarışı kim kazanacak?
Ben kazandım diye.
Bence... Hayır, şimdi bak bir tane daha var. Bu kim? Bu da Pebat. Merhabalar, ben çok efendi bir kızım. Evet, bu da yaşlı atımız. At balon. Merhaba arkadaşlar. Gerçekten bu yarış için sabırsızlanıyorum. Bakalım bu yarışı kim kazanacak? Hadi Afoş gel. Şimdi hayır, böyle değil. Şimdi geç bakalım.
Uyamaz ya.
Yarış başlayacak. Ama sen hep bu kulvarları bozdun. Şimdi bak ben sana göstereceğim babacığım nasıl olacağını. Şunu al bakayım.
Aa, tamam.
Evet. Değil. Ne oluyor sana be? Ne oluyor kızım sana, geldim ben. Evet Afoş, geç şimdi oraya. Geç oraya.
Uyamaz.
Evet. At kardeş, sen hangi atı arabayı seçtin? Benimki bu olsun. Evet, bu arabayı seçti Afoş. Buraya getirdik. Peki seninki hangisi olsun at kardeş? Benimki de sarı olsun, sarı. Evet. Afoş, sen hangisini tutuyorsun? Bunu mu, bunu mu?
Şunu.
Hangisini?
Şunu.
Bunu mu? Ama o şu an yarışmıyor. Şu anda yarışanlar şu ikisi. Bu bunu seçti. Bu da bunu seçti. Hangisi? Hayır, o yarışmıyor aşkım. Onlarla da yarışacağız. Ama ilk olarak bunu mu bunu mu seçiyorsun?
Şunu şunu.
Hangisini seçiyorsun ama? Birini sen yarıştıracaksın, birini ben.
Bunu ben.
Tamam. Evet, kamyonet kardeş. Merhabalar arkadaşlar, ben kamyonet. Evet, arabalar yarışı başlıyor. Şimdi Afoş şöyle geliyoruz. Evet, fırtına bir...
Acaba
Evet. Hayır hayır, öyle değil. Öyle zıplayarak değil. Bak sürerek bak. Dana bak. Evet, rally yapıyorum arkadaşlar. Hayır. Hayır, Afoş yavaş. Afoş bunu geçiyor. Evet, Afoş kazandı ama. Sarı arabayı görüyor musunuz arkadaşlar? Rally yaparak geldi. Evet. Afoş şimdi bu at kardeşimiz kazandı. Bu ise kaybetti. Gel bakalım buraya. Hayır, olamaz ya. Bu nasıl bir şey ya? Evet. Bakalım sarı civciv kardeşimiz hangi arabayı tercih edecek? Ben kırmızı arabayı tercih ediyorum. Tamam o zaman sen. Sen hangisini tercih ediyorsun? Ben de pembe arabayı tercih ediyorum. Pembe. Bakalım bu da pembe. Hangisini Afoş yarıştıracaksın?
bunu.
Hangisini?
Şunu.
Öyle mi? O zamansa başlasın. Hayır, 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 öyle zıplamak yok. Gel bakayım buraya.
Ama tamam ya.
Hayır, öyle zıplamak yok. Öyle tamam ya yok. Evet, şuradan geliyoruz. Hayır, bariyerlere çarpıyorum. Kış. Trafik kazası geçirdi. Hayır. Kış. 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 Evet, Afoş yine kazandı. Arkadaşlar Afoş hep kazanır. Şimdi ama bu trafik kazası geçirdi ya arkadaşlar. Şimdi acil helikopteri arıyoruz. Helikopter ayağa kalkıyor. Havalandı helikopter, havalandı. Havalandı, havalandı. Helikopter havalandı. Evet, yardım et Afoş, onları kaldır. Afoş onu ayağa kaldır. Evet, Afoş onu aldı ve şu anda tedavi için götürüyor arkadaşlar. Evet, Afoş tedavi için fırlattı. Bakalım, bakalım, bakalım. Şimdi son olarak helikopterimizde şimdi pembe atımız, pembe tavşanımız, özür diliyorum. Hangi arabayı tercih ediyor? Arkadaşlar ben yeşil arabayı tercih ediyorum.
Bunu mu?
Bunu mu?
Yeşil arabayı tercih etti kızım. Bunu sürecekmiş. Peki sen hangisini tercih etmek istiyorsun arkadaşım? Merhabalar Afoş. Ben de yeşil arabayı tercih ediyorum. Ama hayır de ki yeşil arabayı tavşan kardeş seçti ki.
Çalışan kardeş işte.
Evet. O zamansa bana hangi araba düşüyor Afoş? Onu gösterir misin?
Şu.
Hayır, o helikopter Afoş. Ha, araba değil. Hangisi düşüyor?
Bu.
Teşekkür ederim Afoş. O zamansa onunla devam edeceğiz.
Bunu sen yapacaksın baba.
Tamam. Helikopterini kenara koy. Helikopteri kenara koy Afoş.
Aa?
Aşkım kenara koy. Bakalım şimdi. Hadi bakalım. Hadi kenara koy aşkım. Hayır, helikopter değil.
Can.
Yeşil arabayla bu yarışacak ama aşkım. Hadi başla.
Olsun.
1, 2, 3. Ben kazandım. <laughs> Ya Afoş kazanacak arkadaşlar. Gel gel. <laughs> Hemen de küsüyor. 1, 2, 3 başlasın. Hayır. Kırmızı tavşan kardeş. Kazananı en hızlı gelen kimmiş bence? Afoş gel bakalım. Kırmızı tavşan konuşacak.
Evet, ben.
Merhaba arkadaşlar. Gerçekten tebrik ediyorum hepinizi. Hepinizi.
Anneciğim, anneciğim benim. Ben kazandım kırmızı çarşan anneciğim.
Aa, sen mi kazandın be?
Evet.
Arabaları al bakayım önüne o zaman şampiyon. Arabalar senin önüne gelsin. Hadi bakalım, hadi bakalım. Hadi Ali, hadi bakalım.
Anneciğim, anneciğim, ben şimdi bütün arabayı yapacağım bu işi.
Arabaların hepsi pembe tavşanın oldu. Hadi bakalım, hadi bakalım.
Ama yeter, yeter ya.
Nasıl yani ya? Evet, kırmızı tavşan sana göre kim birinci oldu?
İstemiyorum ben çalışmak.
Bana göre mi? Bana göre pembe Afra. Afra'nın elindeki pembe at bu parkurlardan hızlı bir şekilde gelerek birinci olmuştur. Bu konuda Afoş'u tebrik etmemek mümkün değil. Afoş, seni tebrik ediyorum. Gerçekten bu konuda bize riyakatliğini gösterdin. Hayır, ne yapıyorsun Afoş? Ne yapıyorsun sen be? Kız sen ne yapıyorsun be? Sen...
Bilmiyorum.
<laughs> Kız, aa, sırtını vurdu.
Hocam.
Kız sen ne yapıyorsun be? Ne yapıyorsun Afoş? Sen neler yapıyorsun öyle be?
<laughs> Ya Afoş sen birinci oldun biliyor musun? Ay kafam yarıldı. Kız benim kafamı yordun kız. Ay, ay kafam yoruldu arkadaşlar kafam. Kafam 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 Afoş beni yordu. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olduğunuz için, videolarımızı beğendiğiniz için bir kere daha teşekkür ediyoruz. Evet arkadaşlar, hayır kızım tamam bak, ortalığı dağıtmak yok. Arkadaşlara iyi bir örnek olmak lazım. Arkadaşlar de ki ben buraların hepsini topluyorum, tamam mı? Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.